Başlayalım.
Efendim kim gitsin? Birinci etabıyla doğru, yanlış etabıyla başlıyor. Arkadaşlar size 10 tane ifade okuyacağım. Ve bunların doğru mu yanlış mı olduğunu tahmin edeceksiniz. Butona ilk basan cevabı verecek. Doğruysa verdiği cevap kasaya 3000 lira kazandırabilecek. 10 soruyu bilirseniz 30 bin lirayı kasanıza biriktirmeye başlayabilirsiniz. Onun dışında biliyorsunuz ki bu etapın birincisi aranızdan biriyle vedalaşmamızı sağlayacak. Bu da yarışmanın kuralı. Erdoğan abim, ne yapalım?
Başlayalım.
Başlayalım. Peki, eller geride. Başarılar diliyorum. İlk ifademiz gelsin. Köpek balıkları kilometrelerce öteden tek bir kan damlasını koklayabilir. Doğru mu? Yanlış mı? Erdoğan abi.
Doğru.
Doğru. Doğru cevabı bakalım siftah yaptıracak mı bize? Doğru. Güzel. Güzel. Bir şeyi açıklamayı unuttum ama gerek de kalmadı ama olsun, yine altını çizerek söylüyorum. Ben ifadeyi okuduktan sonra doğru mu yanlış mı dedikten sonra o mı da butonlarınız aktif hale geliyor. Ondan evvel basarsanız o soruya cevap verme hakkını kaybediyorsunuz. İkinci ifademiz gelsin lütfen. Plüton 2006 yılında gezegenlik statüsünden çıkarılmıştır. Cız. Eller geride. Doğru mu? Yanlış mı? Yasemin.
Yanlış.
Yanlış. Peki ne zaman çıkarıldı biliyor musun?
Yani ben hatırladığıma göre 2006'dan daha yeni diyebiliyorum. 2006'da çok küçüktüm.
2025'e daha yakın diyorsun.
Evet, bize daha yakın diye.
Bize daha yakın. Gezegenlik statüsünden çıkarılmıştır, onu biliyoruz da. Yanlış cevabı bize 3000 lira kazandırabilecek mi? Olsun. Nazar diyelim. Geçti. Üçüncü ifademiz gelsin lütfen. Hasretinden prangalar eskittim. Ümit Yaşar Oğuzcan'ın bir şiiridir. Cız cız cız. 3 tane Kadir Sevinç Erdoğan.
Yasemin ve Hamza'ya soruyorum. Üçünüz cevap verme hakkını yitirdiniz. Hasretinden prangalar eskittim. Ümit Yaşar Oğuzcan'ın bir şiiridir. Doğru mu? Yanlış mı? Hamza.
Yanlış.
Yanlış. Doğrusunu biliyor musun?
Ahmet Arif'i.
Ahmet?
Arif.
İnanılmaz bir yarışmacısın.
Teşekkür ederim. Ufuk Bey.
Maşallah, maşallah. Peki bu yanlış cevabı bize 3000 lira kazandıracak mı? Bravo. Ve Ahmet Arif'in şiiriydi. Vallahi bravo sana ya.
Teşekkür ederim.
Çok iyi yarışmacı Erdoğan abim.
Arkadaşı kutluyorum arkadaşı.
Fena. Acayip şeyler biliyor ya. Dikkat edin. Dördüncü sorumuzun ifadesi gelsin lütfen. Dünyanın en pahalı baharatı safrandır. Cız. Doğru mu? Yanlış mı? Yasemin.
Doğru.
Doğru. Doğru cevabı bize bir 3000 lira daha kazandıracak mı? Bravo. Kasamız oldu 9000 Türk lirası. Ve beşinci ifademiz gelsin. İnsan vücudundaki en sağlam kemik aşık kemiğidir. Doğru mu? Yanlış mı? Hamza,
Yanlış diyeceğim.
aşık kemiği nerededir?
Bu yani ayak bileğinde olabilir diye tahmin ediyorum.
Ayak bileğini, bravo.
Evet. Hı hı.
Topuğumuzun o üstünde.
Evet. Yaptığımız yer diye. Ya tahminimi sorarsan da
Aşil
kafatası daha sağlamdır diye, kafatası kemiği daha sağlamdır diye düşünüyorum.
anladım.
Hı hı.
Aşil kemiği daha böyle bir aşil tendonlara yakın gibi.
Evet.
Yanlış dedi Hamza. Bakalım ortak kasamıza bir 3000 lira daha ekleyebilecek miyiz? Bravo! Ama vücudumuzdaki en sağlam kemik uyluk kemiği.
Kafatası. Ben de
Uylukmuş. O da sağlam.
Bu arada o bilgiyi de geçelim.
kafatası diyebiliyorum.
Hı hı.
Ve altıncı ifademiz gelsin lütfen. Trafikte gördüğümüz dur levhası altıgendir. Doğru mu? Cız cız. Yanlış mı? Hamza.
Yanlış.
Yanlış. Nedir?
Üçgen.
<laughs> Yanlış mı cevabı? Bize bir 3000 lira daha mı kazandırıyor?
Ama üçgen değil, sekizgen olacak cevap.
8 gelmiş. Ben öyle diye hatırlıyorum.
Olsun, ben 3000'ime bakarım diyorsun.
Yani kasa artsın da. <laughs>
Adamsın. Şu 7. ifademize geçmeden bir skor tablomuza bakalım. Ne yaptık, ne ettik? Daha doğrusu Hamza ne yaptı, ne etti? <laughs> Ona bakalım. Hamza 9000. Sevinç Kadir 0. Yasemin ve Erdoğan abim 3'er bin. 7. sorumuzun ifadesi gelsin lütfen. Günümüzden yaklaşık 300 milyon yıl önce dünyada Pangea adı verilen tek bir süper kıta vardı. Yes. Cevap verme hakkın gitti. Pangea adı verilen tek bir süper kıta vardı 300 milyon yıl önce. Doğru mu yanlış mı? Yasemin.
Doğru.
Doğru. Biliyor musun?
Biliyorum yani. Umarım biliyorumdur. Aklımda öyle kalmış çünkü.
Doğru cevabı bize bir 3000 lira daha kazandırıyor mu? Bravo.
Bravo.
Güzel, güzel. Ekip iyi çalışıyor. 18.000 liraya yükseldik. 8. sorumuzun ifadesi gelsin lütfen. Dünyadaki ormanların yarısından fazlası Brezilya'dadır. Doğru mu? Yanlış mı? Hamza.
Doğru.
Doğru.
Amazon ormanları var.
Amazon ormanı.
Evet.
Doğru cevabı aradığımız cevap mı?
Ah.
%12'si sadece Brezilya'da.
Çok.
Hamza, ilk defa yanlış.
Nazar boncuğu olsun. Nazar boncuğu olsun artık.
Ha, nazar boncuğu olur böyle şeyler. Kaldı iki tane ifademiz. Kasamızda 18.000 gelsin. 9. ifademiz. Oscar ödül töreninde kullanılan kırmızı halının renk kodu çok gizlidir ve sadece buraya özeldir. Doğru mu? Yanlış mı? Hamza.
Ben yanlış diyeceğim.
Yanlış diyeceğim.
Hı hı.
Yanlış cevabı bize 3000 lira kazandıracak mı? Hamza nazar dedi, ne oluyor ya? Üst üste iki tane senden beklenmeyecek hareketler bunlar. Bak ekibini de üzüyorsun.
Haklısınız Ufuk Bey. Evet evet haklısın.
Sen olmasan bir şey yapamayacaklar çünkü.
Ben onların adına da özür dilerim.
Şaka yapıyorum. Yasemin yine iyi tutunuyordu. Erdoğan abim de kıyısından köşesinden. Hadi bakalım. İlk etabımızın son ifadesi gelsin.
Bitki tohumları doğru muhafaza edilirse binlerce yıl sonra bile filizlenebilir. Doğru mu? Yanlış mı? Yasemin.
Doğru.
Doğru. Birinci etabın son ifadesi. Cevap doğru. Bakalım 3000 lirayla bitirebilecek miyiz? Bir 3000 lira daha alabilecek miyiz? Aradığımız cevap mı doğru? Bravo! 21.000 lira gayet güzel. Şimdi etabın birincisi kim? Ve maalesef ilk etapta bizimle vedalaşacak ilk misafirimiz kim olacak onu öğreneceğiz. Skor tablomuza bir bakalım. Hamza 9000, Sevinç Kadir 0, Yasemin de 9000, Erdoğan 3000. Beraberlik var Yasemin'le Hamza arasında. Bu eşitliği bozmak için ikiniz arasında son bir ifade soracağız sizlere. Diğerleri katılmıyor. İfademiz gelsin. Her örümceğin kendine has ağ örme şekli vardır. Doğru mu? Yanlış mı? Hamza.
Doğru.
Doğru. Doğru cevabı bu etabın galibi Hamza mı olacak? Ve Hamza. Hamza etabın lideri. Bıraktığı yerden devam ediyor. Ve sevmediğimiz anlar ama her zaman söylediğim gibi her yarışmanın bir kuralları var. Hamza,
Evet Ufuk Bey.
Kim gitsin?
Ya şöyle, işin açıkçası ben kasayı korumak istiyorum. Hani bundan kaynaklı da hani doğru cevap veren arkadaşları elemek istemiyorum. Ondan kaynaklı Sevinç, Kadir. Kadir abi gitsin.
Kadir,
Evet.
erken veda ettin.
Arkadaşlara başarılar diliyorum. Umarım eğlenirler. Eğlenirken de iyi paralar kazanırlar. Hepsini tebrik ediyorum.
Ailene ve sevdiklerine ben ve tüm ekibim adına sevgilerimizi, selamlarımızı iletirsen çok mutlu oluruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Kadir, hoşça kal. İlk ayrılan misafirimiz Kadir oldu. Kasamız 21.000 lirada, onu koruduk. Bir şeyi bir şeyden çıkartmayacağız.